Biliyorsunuz çok önemli bir film var. Dördüncüsünü çekiyorlar. Matrix'in dördü de geliyor. John Wick'in de dördüncüsü geliyor. John Wick devlet katili. Aynı Sedat Peker gibi. Open contract. Başına on dört milyon dolar ödül konuyor. Wanted, dead. Ama John Wick kaçın kurası. Ve gönderilen bütün suikast timlerini öldürüyor. Ondan sonra rejim anlaşma yapıyor John Wick'le. Bakıyor ki papuç bağlı. Sedat Peker iyi bir katil. Yani devlet katili, network'ü çok geniş. Bilgisi çok fazla. Çok şey biliyor. O yüzden e, başına ödül konan Sedat Peker'le anlaşmak lazım. John Wick ölmedi. Dördüncüsünü çekiyorlar film olarak. E, Neo da ölmedi. O kız ölmüştü üçüncü bölümde. Ama Neo ölmedi. Kız da ölmemiştir büyük ihtimal. Dördüncüsünde göreceğiz. E, spoilerlar verilmeye başladı zaten Matrix'ten. Matrix'te neler oluyor? John Wick dünyasında neler cereyan ediyor? E, şimdi Al Pacino vardır Meksika'da. E, adamı mafyalıktan, kartellikten, drug ticaretinden, kokainden filan Amerika yakalayamadı. Çünkü Al Pacino çok sağlam iş görüyor. Nasıl yakaladılar? Amerika'ya vergi vermediği için, vergi kaçırdığı için yakaladılar. Dünyanın en büyük kartel, mafya babası, kokain ticareti yapan adam vergi vermediği için annesini, karısını aldılar Amerika'da. Hala annesi ve karısı Amerika'da göz altında, gözetim altında. Al Pacino'yu da e, Meksika'da hapsettiler Amerikalılar. Ama Al Pacino kahraman bir adam. Üç defa hapishaneden kaçtı. Üçüncüsünde Amerikalılar en son onu yüksek güvenlikli bir hapishaneye koydu. Adam kaçıyor. Tünel kaçıyor. Kaçıyor, kaçıyor. İçeride adamları var. Gardiyanlar, bakanlar hepsi tanıdı. Hepsini yemlemiş zamanında. Kokain. Çok para var kokain işinde. Al Pacino'nun oğlu şimdi yönetiyor. O da Meksikalı bütün bakanlarla hepsiyle anlaşmalı. C I A ile anlaşmalı. Dolayısıyla babası, anası, e, şeyi, e, babaannesi e, Amerika'da hapiste ama e, Al Pacino'nun oğlu var bir de. Siz Al Pacino'nun oğlunu bilmiyor musunuz? Adam Meksika'nın kralı. Kim Cumhurbaşkanı olursa olsun kokain ticareti önemli. C I A'de onunla çalışıyor. Meksika polisi de onunla çalışıyor. E, kokaini çok güvenli bir şekilde Amerika'ya getirmek ve dağıtmak e, önemli. C I A bu işten büyük rant elde ediyor. E, örtülü operasyonları böyle finanse ediyor. Bu Amerikan Kongresi Temsilciler Meclisi izin vermiyor örtülü operasyonlara. Yani Nikaragua'da darbe yapacaklar mesela. Ortega'yı devirecekler. Venezuela'da Maduro'yu devirecekler. İllegal operasyonlarda C I A'nin bütçesi Meksika drug karteli Al Pacino'nun oğlundan geliyor. E, dolayısıyla çok kirli ilişkiler. Bütün darbeciler parayı kokainden kazanır. Bu dünyada değişmez bir kuraldır. Erdoğan da kokainden kazanıyor. Binali Yıldırım da kokain sayesinde e, zengin olmuş e, bir isim. Süleyman Soylu da kokain sayesinde zengin olmaya çalıştı. E, yol bu. Yöntem bu. Başka yöntem yok. Hizmet kokain ticareti yapmıyor. O yüzden darbeci değil. Erdoğan ve Binali Yıldırım kokain ticareti yapıyor. Hakan Fidan o yüzden darbeci. Anladınız mı? Çok basit. Kimde para var? Askerleri satın alacak. Kimde para var? Bürokrasiyi, mafyayı, cuntayı satın alacak. O darbe yapar. Bu işler böyle. Nereden belli? Çankaya sokaklarından bir tanesinden belli. Siz Çankaya'ya hiç gittiniz mi? Oran sitesine falan. Beyaz Türklerin yaşadığı yere Erdoğan Venezuela sokağı koymuş. Büyükşehir Belediyesi İstanbul, Ankara'da, Çankaya'da Beyaz Türklerin yaşadığı yer Çankaya'dır, Oran sitesidir. Venezuela sokağı çok mantıklı olmuş. Erdoğan gözlerine sokmuş ki Venezuela'dan çok para geliyor. Altın geliyor kaçak, kokain geliyor muzların içinde, peynir kutularının içinde. Biz Venezuela'yı çok seviyoruz. Ekonomiyi Venezuela sayesinde kurtaracağız. Erdoğan unutmasınlar diye C H P'lilerin yaşadığı, ETÖ'cülerin, Yobaz Kemalistlerin yaşadığı Çankaya Oran sitesine Venezuela tabelasını asmış. Mesajı vermiş. Çok mantıklı. Yani Erdoğan'ın kafası böyle çalışıyor arkadaşlar. Oturun oturduğunuz yerde yok operasyonmuş, yok beni devirmekmiş, yok seçimmiş. Seçim falan yok. Seçim de yok, geçim de yok. Öyle seçim olmayacak. Bitti artık. O eskidendi. Artık krallık var. Ben padişahım. Başkanlık rejimi var. Ne seçimi kardeşim? Ne meclisi? Adam A dört kağıdına yasaları yazıyor, imzalayıp gönderiyor. Siz de elinizi kaldırıyorsunuz. Ne muhalefeti, ne medyası. Siz kafayı mı yediniz? Ülkede demokrasi mi kaldı? İnsan hakları mı kaldı?
Kuzey Kore gibi bir ülke olduk işte. Çok arzu ettiğiniz ülkemiz muasır medeniyet seviyesine kavuştu. Mustafa Kemal'in hedef gösterdiği yer Batı'ydı ama siz e, onu Doğu anladınız. İran'la, Rus, Rusya'yla, Çin'le işbirliği yaptınız ETÖ'cü Kemalist yobazlar. Erdoğan'la beraber on beş Temmuz'u yaptınız. Muasır medeniyet seviyesi Çin'de, Rusya'da, İran'da değil diye anlatmaya çalışıyoruz yıllardır. Ama gördüğüm kadarıyla idrak e, kabiliyetleri yok. İdrar yollarında tıkanmış. Bunlar büyük ihtimal prostat kanseri de olur. Yaşlı domuzlar, dinozorlar. Ejderha, sen ne diyorsun bu konuda? Ben ejderhaya soruyorum. Salih ejderhayla her gün okuyor, şey oynuyor, oynuyor.